Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Yıllıkta 2,8 eksi performans sergileyen ancak satışlarını ve öz sermayesini büyütmeye devam eden Sanko Pazarlama'nın temel ve teknik inceleme videosuyla karşınızdayım. Şirketin faaliyet kolu boyalı ve boyasız iplikler ile suni ve sentetik elyafların geliştirilmesi, satılması, ithal edilmesi, ihraç edilmesi şeklinde belirtilmiş. Şirketin için en önemli hususun satışlarını ciddi miktarda arttırdığını bilançolara göre bakıyorsunuz. 2 milyar 318 milyonluk son yıllıklandırılmış satışını görmekteyiz. FAVÖK değeri ise 27 milyon 390 bin lira. Çok çok daha az seviyesinde bir FAVÖK gerçekleştirebiliyor şirket. FAVÖK marjına baktığım zaman %1,30, çok çok küçük bir miktarı. Yani faize, amortismana, vergiye daha paraları ödemeden şirketin çok küçük bir miktarı eline geçebiliyor. Şöyle hemen baktığımızda bilançosuna 907 milyonluk şirket satış yapmış. Satışların maliyeti 885 milyon olmuş. Ticari faaliyetlerinden gelen brüt karı sadece 22 milyon 627 bin lira. Geçen sene aynı döneminde ise 10 milyonlardaymış. Şirket burada bir iki kattan fazla artış var ama çok ciddi miktarlarda satışlar yaparken marjları çok çok düşük kalmakta. Bu marjların biraz yükselmesi durumunda şirkette önemli kazançlılık potansiyelleri de beraberinde geldiğini düşünüyorum. Tabii ki kişisel görüşümdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Borsada gelecekle ilgili bazı öngörülere yatırım yapılmakta ve riski bölmeniz çok çok önem arz etmekte. Şirketin öz kaynağı ise 286 milyondan 637 milyona yükselmiş. Yani iki kattan biraz daha fazla öz sermayede de yükseliş görüyoruz. Şirkette güzel diye değerlendirmekteyim şirketin bilançosunu. Buna rağmen kar var. Kâra bağlı olarak büyüme söz konusu ve karlılığı daha fazla büyütme potansiyelinde barındırdığını şirket için düşünmekteyim. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin sektöründe karşılaştırmalarını, bir de mülkiyet durumlarını, geçmiş performansları, finansal sağlıklarını bir inceleyelim. Temettü de verdi şirket. Bir de temettü karnesiyle ilgili bir değerlendirmede bulunacağım. Öncelikle en başta şirketin zaten finansal sağlığının oldukça güçlü olduğunu Simply belirtiyor. Simply çok detaylı bize inceleme sunmakta. Sizler de 14 gün boyunca sınırsız bir şekilde Simply Wall Street'ten inceleme yapabilirsiniz. Videonun açıklama bölümüne üyelik linki bırakıyorum. Normal üyeliklerde sadece 5 tane hisse senedi analizine izin vermekteler. Ayrıca güzel fırsatlar da yine sunuyor bu site. Çok güzel bir portföy takip sistemi oluşturabiliyorsunuz. İzlenecek listeler oluşturarak şirketinizle ilgili son güncel haberleri, analiz tavsiyeleri vesaireleri hepsi mailinize gelmekte. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Şirketin gerçeğe uygun tahmin edilen değerinin çok daha aşağısında fiyatının olduğu belirtilmekte. Makul değerinin çok aşağısında. Kazançlar son 5 yılda yıllık %35 oranında büyüdüğünü, şirket kazançlılıklarını aslında hep büyüttüğünden bahsediliyor. Hemen şöyle görelim. Net karı yıllıklandırılmış da 138 milyonlarda. Bakın 25 milyonlardan adım adım şirket bugün 138 milyona gelmiş. Büyüme hızını da gayet güzel görmekteyiz şirketin kazançlılıklarında.
Hemen şöyle devam ediyorum. Kararsız temettü sicili. Tabii küçük bir şirket, 1 milyar piyasa değerinin daha bile aşağısında bir şirket Sanko. O yüzden böyle temettü ağırlıklı bir şirket yaklaşımı olmamalı. Daha fazla büyüme temelli olmalı. Bence kazançlılıklarını yatırımcılarıyla paylaşmak yerine şirketi büyütme temeli çok çok daha önem arz etmektedir. Büyük şirketlerde biz temettü arayışına geçeriz. Evet, şöyle hemen şirketin mülkiyet durumuyla başlayacağım. Mülkiyet durumunda %75'lik bir kısmı Sanko Holding oluşturmakta. Halka açıklık oranı gayet güzel bir seviye olduğunu düşünüyorum. Aslında bu da şirketin ileride oldu ya büyüme temelli bir bedelli sermaye arttırımı yapmak isteyebilir, bir para talep edebilir. Bu halka açıklıklarla gayet güzel büyüme için halktan da destek alabilir bir durum. Ayrıca şirketin temel verileri kuvvetli olduğu, teknik verilerinin kuvvetli olduğu dönemde dahil olunduğunda daha volatil hareketler için yukarı yönde daha fazla potansiyel oluşturur. Ne kadar piyasada lot miktarı azsa şirketlerin volatilitesinin de bu denli yükselmesi beklenir. Hemen yukarı doğru devam ediyorum. Temettü karnesinden biraz bahsetmek istiyorum. Temettüsü yüksek bir oran oldu. Şirket %10,58'lik bir temettü verimliliği açıklamış durumda. Sektörünün çok çok üzerinde yer alıyor. Hatta yani temettü 25 endeksinde de 3,7 ortalama var. Çok çok üzerinde bir temettü açıklandı. Peki temettü ile ne kadar miktarlarını dağıtmış oldu? Nakitinin %62'sini dağıtmış. Yine nakitinde de güçlü duruyor şirket. Gayet güzel bir durumdur bu. Ayrıca son yıl kazancının da %76'ını dağıtmış durumda. Yine bu veriler de şirket için oldukça güzel olduğunu düşünüyorum Sanko için. Hemen yukarı yönde devam edelim. Finansal sağlığına şöyle bir bakalım. Şirket kısa vade ve uzun vade borçlarını rahat ödeyebiliyor mu? Evet, ödeyebilir pozisyonu var. Kısa vadeli varlıkları 1 milyar. Kısa vadeli yükümlülükler 628 milyon. Rahatlıkla arada bir 400 milyonluk fark var. Karşılayabilir bir pozisyon görüyoruz. Hatta şöyle nakit keşlerine bir bakalım şirketin ne kadarmış bu durum. Onu da bir görelim. 271 milyonu ise nakit ve kısa vadeli yatırımlarından oluşuyor. Hemen böyle nakite çevirebileceği miktarlar zaten 231 milyonunu oluşturmakta şirket için. Alacakları ise kısa vadede alacakları 730 milyonmuş. Onu da görmüş olduk. Şirketin işte burada öz kaynağı bölümü, kalan bölüm şu bölüm. Burada ödemelere giden bölümler çıktıktan sonra şirketin öz kaynağı ise 637 milyon olarak görüyoruz. Evet, yukarı doğru devam edelim. Şirketle ilgili uzun vadeli varlıkları 243 milyon, 26 milyon da uzun vadeli yükümlülükleri var. Yine buradan da rahat bir durum söz konusu. Hatta borç bölü öz kaynağı gitgide eridiğinden bahsediyor Simply. Şu bölüm ise arkadaşlar borçlarda azalma bölümü ise pozitif olarak görülmekte. Hemen yukarı doğru devam etmekteyim. Geçmiş performansları şirketin nasıl olmuş? %35 yıllıkta büyüme görüyoruz. Son dönemlerde özellikle 2000 pandemi sonrasından itibaren ciddi bir miktarda satışlarında büyümeler de beraberinde geldiği görülmekte. Sanko pazarlamadan bu durumda oldukça önemli. Gelecekle ilgili büyüme beklentilerini analist önerileri olduğunda Simply değerlendirebilmekte. Tam olarak ekranın şu sağ üst tarafında kaç tane analistin değerlendirmesini aldığını burada yazıyor aslında. Sanko için tabii küçük bir şirket. Analistler de yorumda pek bulunmuyor küçük şirketlerle ilgili. O yüzden bir değerlendirme göremiyoruz. Hemen şirketin bir sektöründe karşılaştırmalarına bir bakalım istiyorum. Neler var? Şirketin öncelikle şöyle bir FK oranını bir görelim. Şirketin 992 milyonluk bir piyasa değeri var. Yani toplam lot sayısı çarpı şu anki hisse fiyatı piyasa değerini oluşturmakta. 138 milyonluk da şirket kar elde etti. Şu gördüğünüz karı elde etti. İkisine bölündüğünde FK'yı bize oluşturmakta. 7,2'lik bir FK söz konusu. Yine gayet güzel bir FK. Küçük şirketlerde FK'yı 1.10 bandı içerisinde yakalayabiliyor olmak da çok büyük bir fırsat oluşturabiliyor. Hemen şöyle piyasa defter ortalamasına da bir bakalım. Öz kaynağı da şirketin 637 milyon, piyasa değeriyle bölümünden de 1.6 oran. %60 öz kaynağından daha primli şeklinde sadece görünüyor ki haliyle bu değer her şirkette 0,1 bandında yakalayamayız. Hele ki küçük şirketlerde çok daha hemen fiyatlayabiliyorlar. Şöyle bir görelim piyasa defter ortalamasını sektörüne göre. Burada Bilici'yi görüyoruz 2.3. Hemen bir üst noktada Sönmez Pamuklu Sanayi yine piyasa değeri Sanko'ya yakın ama öz kaynağı çok daha düşükmüş. 3.7 ortalama var. Burada Karsu Tekstil'i görüyoruz 2.4. Bir tek Arsan 0.9 ile çok daha öne çıkıyor. 764 milyonda piyasa değeri varmış o şirketin. Sektöründe oldukça ayrışıyor pozitif. Hemen bir de FK önünden bir bakalım. Sektöründe FK'sı ne durumda? Kartek'in yine Karsu Tekstil'in 5.7 ile gayet güzel. Arsan çok iyi bir yıl geçiriyor. 2.9'da olduğunu görüyoruz. Bilici 9.9. Hemen yukarısında ise Sönmez Pamuklu Sanayi 10.1. Yine güzel bir sektöründe ortalama burada yer almakta şirket için. Hemen şöyle son benim için çok kıymetli olan bir veri. Simply bu noktada güzel bir hizmet veriyor. Şirketin indirgenmiş nakit akış modeline göre makul değerini 100 küsür liralar olarak belirtiyor. Çok çok yüksek bir potansiyel olarak belirtiyor. Tabii ki buradaki değerin yani tam anlamında bir anlam ifade etmiyor. Sadece potansiyelin yüksek olduğu noktada bir benim için değerlendirme imkanı sunuyor Simply. Temel oranları ile ilgili anlatmak istediklerim bunlardı. Simply'de portföy oluşturma ile ilgili ve watchlist, süzgeçle ilgili birçok anlatım yaptım. Detaylı anlatımla ilgili yine bir link bırakacağım. O eğitim videosunu mutlaka izleyiniz. Çok güzel portföy takip sistemi oluşturabiliyorsunuz. Temettüleriniz de otomatik bir şekilde sisteme yükleniyor. Portföyünüz gayet güzel bir şekilde eklemelerinizi, çıkarmalarınızı an ve an ekleyebiliyorsunuz. Bakın burada Bera'da azaltım yapmışım 8 lot. Bunu buraya yazabiliyorum. Eklemeleri yaptığım, kanalda bir alt temas yaptığımda havuz sistemiyle takip ettiğim bir seri günlükte. Buradaki temaslar neticesinde ekleme ve çıkarmaları yapıyorum. Mesela bakın Vestel Beyaz Eşya için burada 0,43 her lotu için kazanç geldiğini belirtiyor. 50 liralık bir temettü verdi diyor portföyün için. Bunların hepsini tek tek işleyebilmiş Simply Wall Street. Buradan da detaylı bir şekilde sektörel çeşitliliklerinizi, portföyünüzün performans beklentilerini, birçok husus bunlarla ilgili anlatımlar yaptım. O videoyu mutlaka izleyiniz. Haydi teknik incelemesine geçelim. Öncelikle Şirketin bir dolar TL grafiğiyle bir bakalım. Bakın yine daha önceki dönüş yerini görmekteyiz. Pandemi sürecinde bu seviyelere gelmiş. Yine bu bölümlerde yer alması Sanko'nun yine uzun vade için fırsat bir dönem oluşturabileceğini düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin tabii trend yönü hala negatif. Sadece destek arayışı noktasında anlatım yapabiliyorum. Keşke tabii EMA 55'lerin üzerinde trendleri konuşabiliyor olsak. Ama şu anda EMA 55, 144, Bulut, 377, altın oran hareketli ortalamaların hepsinin altında bir trend süreci devam etmekte. Şirketin şöyle öncelikle haftalıktaki sürecine bir bakalım istiyorum. Haftalık logaritmikteki durumu nasıl? Şirketin bulunduğu yer itibariyle EMA 55'in de altına atmakta ve bulutun da burada direnç pozisyonunda olduğunu görüyoruz. Bir miktar daha EMA 144 seviyesine doğru bir düzeltme süreci daha gelebilir. Ne kadarlık bir oran? Hani şöyle hemen bir ölçelim. Bir %10 düzeltme süreçleri. Daha önceki zirve seviyelerine de burada çok fazla gördüğü bölgeler, destek olmuş bölgeler bu seviyeler. Bu bölgelere belki bir daha temaslar şirketin daha güçlü atakları için bir destek oluşturabilir. Çünkü önünde tombul bir bulut yapısı söz konusu. Biraz aşağı gelerek daha güçlü bir yapıyla hareket etmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Şöyle günlükteki grafiğine bir bakalım. Sanko'nun günlükte tekniğine geçmeden önce şirketi Simply Wall Street'te hazırlamış olduğum 30 tane şirkette büyüme temelli olduğunu düşündüğüm 30 şirket içerisinde yer almakta. Sektörel çeşitliliğe bu seride oldukça önem verdim. Burada portföyün değerlendirmesini göstermekte. Portföyün kurulduğu andan itibarenki performansı 50 liralık bir temettü verdiği belirtiliyor. Bu temettü de Vestel Beyaz Eşya'dan gelmişti. Bunları hepsini otomatikmen listede işleyebiliyor. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Vestel Beyaz Eşya 115 tane lota. Burada lot başı 43 kuruş olarak belirtiyor. 50 liralık burada temettü verdiğini gösteriyor. Portföyünüzde eklemeleri ve çıkartmaları rahatlıkla yapabiliyorsunuz, azaltmaları. Ben de havuz sistemiyle takip ediyorum. Yukarı temaslarında kanalında hemen şöyle göstermek isterim sizlere de. Hazırlamış olduğum indikatörümde üst temaslarda %10 azaltım, aşağı temaslarda ise %15 artırım şeklinde şirketlerde kademeli alım satımların oransal ne gibi bir faydası olduğunu hep birlikte görelim. Kademeli alım satım uzun vadede çok kıymetli bir yatırım biçimi olmakta. Hemen aşağı doğru iniyorum. Volatilite bilgilerini, burada yine portföydeki oranlarını, ayrıca sektörel çeşitlilikleri burada önemsedim. Sektörel çeşitlilik yine burada görülmekte. Gelecekle ilgili potansiyel beklentileri gibi birçok husus burada yer alıyor Simply'de. Hemen şöyle artık geçelim Sanko'nun tekniğine günlükte. Şöyle şirketin öncelikle destek seviyesinde 377 seviyesinde olduğu görülmekte. Ayrıca 9 lira 78 kuruş desteğinde de yine yer almakta. Kıymetli bir seviyedir 377 EMA seviyesi. Bakın daha önceki 377 temasından sonraki atakları görüyorsunuz. Bu atak miktarını şöyle ölçersek bir %60'lara yakın bir rally gelebilmiş. Hemen 377 geçmişte nerelerde var? Bakın 377 temasını görüyorsunuz. Pandemi döneminde bir daha gelmiş ve arkasından çok ciddi rallileri gelebilmiş. Şirket eğer temel oranları itibariyle kıymetli şirketse 377 seviyesinde daha aşağı sarkmalarında zaten kademeli alım anlamında da önemli fırsatları da beraberinde getirdiğini düşünmekteyim. Şirketin en zirve seviyesi 16 lira 95 kuruştan bugün 9 lira 83 kuruşa gerilemiş durumda. Buna rağmen öz kaynağını da büyütmeye devam ediyor. Bu bağlamda Sanko'nun uzun vadede oldukça önemli potansiyelinin bulunduğunu düşünüyorum. Tabii ki kişisel görüşümdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz arkadaşlar. Anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayınız. Sizlerin destekleri, beğenileri kanala güç katmaktadır. Katıl desteğiyle ben de elimden geldiğince birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bu noktada sizlerin destekleri de kanala ayrıca güç katmaktadır. Kullanmış olduğum indikatörler ve eğitimleri hazır e-tablolar hem hisse senedi hem temettü hem fon yatırımı için online tablolar hazırladım. Yine temettü skorları serisi, lider fonlar serisi, sektörel karşılaştırma serileri, temel analiz tablosu, rally takip serileri gibi birçok içeriğe katıl desteğiyle ulaşabiliyorsunuz. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.